Ve Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun önderliğinde siz temsilci gençlerimizle geleceğimizin yarınları
Sayın Valim, çok değerli milletvekillerimiz, değerli rektörüm, değerli belediye başkanım, çok kıymetli misafirler, sevgili gençler, biz de Ankara'dan meşale şehir, sembol şehir Samsun'u saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Bayramımız kutlu olsun diyoruz. Evet, bugün
Sağ olun efendim.
yüz ikinci yılını kutluyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, on dokuz Mayıs iki bin yirmi bir. yüzüncü yılı hep birlikte Samsun'da kutlamıştık. Büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla kutlamıştık. Sizin şu an bulunmuş olduğunuz mekanda, lokasyonda hakikaten o kutlamanın coşkusu hala zihinlerimizde dipdiri. İnanıyoruz ki bu pandemi süreci biter bitmez yine Samsun'la gençlerimizi buluşturmak da nasip olur. Evet, on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı. Gençlerimize, sporcularımıza, tüm ulusumuza armağan edilmiş bir bayram. Ben bu vesileyle milli mücadelemizin tüm kahramanlarını, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere çok değerli silah arkadaşlarını, tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle, minnetle, hürmetle yad ediyorum. O gün yakılan o ışık, o meşale bugüne kadar ülkemizi, tüm insanlığı aydınlattığı gibi bundan sonra da en parlak, en güçlü şekilde ışık saçmaya, ışığını tüm insanlığa yöneltmeye devam edecek. Buna inanıyoruz. on dokuz Mayıs demek istikbal demek. on dokuz Mayıs demek istiklal demek. on dokuz Mayıs demek demokrasi demek, cumhuriyet demek, milli mücadele demek. İşte o günkü ruhla, o günkü heyecanla ve inançla yine cumhuriyetimizi, demokrasimizi ve hukukumuzu daha yukarılara taşımanın mücadelesini hep birlikte vereceğiz. Ülkemizi yarınlara en güçlü şekilde taşıyacak olan gençlerimizi bu Gençlik ve Spor Bayramı münasebetiyle seksen bir ilimizden ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gençlerimizle beraberiz burada. Sporcularımızla beraberiz ve gün boyu onların heyecanına, onların coşkusuna şahit olduk. Bir kez daha gençlerimizle gurur duyduk.